Dün akşam iş çıkışında kazada vefat eden arkadaşla birlikte orta refüje kadar geldik. Fakat arkadaşın da sanırım dikkatsizliğinden olabilir. Yola çıktığında diğer araç da zaten süratliydi, duramadı. İkinci adımında vurdu. Bayağı bir 500-600 metre ileriye sürüklendi, düştü. Tabii acil biz 112'yi aradık ama sanırım arkadaş hayatını kaybetmiş. Çok üzüldük ama buraya bir müdahale yapılması, yani en azından bir önlem alınmasını istiyoruz yani. Burada çünkü çok fazla kaza oluyor. Bu konunun yetkililerin değerlendirmesini istiyorum. Gördüm, bayağı havalandı, bayağı yüksekteydi. Zaten biz müdahale ettiğimizde zaten ben öldüğünü tahmin ettim çünkü hiç hareket yoktu yani. Nefes dahi almıyordu. Direkt 112'yi aradık. Bir 4-5 dakika içinde 112 olaya müdahale etti. Yani gerçekten burada çok kaza oluyor. Bu konuyla ilgili yetkililerin bir değerlendirme yapmasını istiyoruz yani. Yani yüzünde biraz yara izi vardı çünkü yerde biraz sürüklenmişti. Mesafe olarak da zaten çok uzun bir ileriye doğru gitti yani şey. Yani çarptığı yerden bayağı ilerideydi. Yani güvenlik önlemlerini biz aldık, etrafına diğer araçlar zarar vermesin diye yaptık ama dediğim gibi 112 ekipleri geldi. 4-5 dakika içinde ama dediğim gibi vefat etmiş arkadaş, sonradan haberini aldık. En azından bir yaya geçidine ışık konulması gibi bir şey istiyoruz. Çünkü insanlar bazen dikkatsiz oluyor. Bir de sürücüler çok hızlı geliyorlar. Özellikle bu Turan Güneş Bulvarı'nda bu hız sınırını falan ayarlamaları lazım.